Koymak değil. Organik yaşama ağaç evde yaşayarak başlanıyor. Bunu uzmanlar söylüyor. Hatta bunu İstanbul'da bile hayata geçirmek gayet mümkün önümdeki ev şu diyorum. Siz de onu yapıyor musunuz? Evet bizim mimarlarımız var. Siz geliyorsunuz mimarlarımızla beraber hayalinizdeki evi çiziyoruz. İstediğiniz yer bir inşa ediyoruz. Hı -hı. İnsan doğaya sırtını dönünce doğa da insandan uzaklaşmaya başladı. Şimdi insanoğlu o doğal yaşama tekrar geri dönmeye çalışıyor ama nereden başlayacağını da bilmiyor. Mesela bir ağaç evde yaşamak o geri dönüşü sağlayabilir. Mesela ben burada geçen akşam kaldım. 15 dakika uyudum. Dinç olarak kalktım. Evde ben İstanbul'da kalıyorum. İbrahim Kabil, Rize'li. Yani onun tabiatından kaynaklı ağaç evde yaşama isteği. Ama İstanbul gibi bir metropolde bu hayalini gerçekleştirmesi onu farklı kılıyor. Bakın eskiden Türkiye'de bu izolasyon malzemeleri yoktu. Şimdi bu kütük biliyorsunuz. Bunun e, şimdi öyle vernekler var ki bir sefer 10 yıl hep silikonlu suyu tut yıka. Bunun hem sağlık açısından hem bakımdan bir sıkıntı yok. Kışın e, soğuğu içeri geçirmesi hem de yazında sıcağa geçirmesi zor oluyor. Yani içeride çok daha rahat edebiliyorsunuz. İçeride klima var mesela ve ben çalıştırmıyorum yaz sıcağında. İşte hayalleri süsleyen o evi size tanıtmaya başlayalım. Önce küçük bir verandayla başlıyor ev. Gördüğünüz gibi rüzgar püfür püfür esiyor. Ardından da içeri girelim. Burası 35 metrekarelik bir alana kuruldu. Salon olarak kullanılıyor ve evin üst katı kapı var. Kapıyı açalım. Küçük bir Banyo gayet kullanışlı görünüyor. ...böyle iki katlı, üç odalı... ...böyle balkonlu, verandalı... ...bir ev bana ne kadara mal olur? Ee, ortalama 100 bin lirayla... ...150 bin lira arasında değişiyor fiyatlar. Tabii metrekare arttıkça değişiyor. Burası da toplamda 150 metrekare... ...3 artı 1 bir küçük ev. Bu evde en çok beğendiğimiz bölümse... ...mutfak oldu. Şu şekilde ara bir duvarla ayrılmış mutfak. Küçük ama her şey düşünülmüş. Bütün gerekli olan eşyalar var. Ayrıca ahşap rengine yakışan... Kırmızı eşyaların tercih edilmesi de oldukça şık bir görüntü oluşturmuş.